Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Lemalar isimli kitabından 26. lemadan 8. ricayı okumaya devam ediyoruz. Sonra herkesi zevaliyle ağlatan, yok olmasıyla ağlatan ve herkesi kendine meftun ve müştak eden, herkesi kendine müptela ve istekli eden ve günah ve gaflet ile geçen ve geçmiş gençliğime baktım. O güzel süslü çarşafı, elbisesi içinde gayet çirkin, sarhoş, sersem bir yüz gördüm. Eğer mahiyetini bilmeseydim, birkaç sene beni sarhoş edip güldürmesine bedel, 100 sene dünyada kalsam beni ağlattıracaktı. Nasıl ki öylelerden birisi ağlayarak demiş: "Leyte şebabete ya'udu yevmen feukhbirahu bima fe'alel meşib." Yani, keşke gençliğim bir gün dönseydi, ihtiyarlık benim başıma ne kadar hazin haller, ne kadar üzücü haller getirdiğini ona şekva edip, şikayet edip söyleyecektim. Evet, bu zat gibi gençliğin mahiyetini bilmeyen ihtiyarlar, gençliklerini düşünüp teessüf ve taassürle, üzülerek ve pişmanlık duyarak ağlıyorlar. Halbuki gençlik eğer ehli kalp, ehli huzur, kalp ve huzur ehli ve aklı başında ve kalbi yerinde bulunan müminlerde olsa, ibadete ve hayrata, ibadete ve hayırlara ve ticaret-i uhreviyeye ve ahirete ait ticarete sarf edilse, en kuvvetli bir vesile-i ticaret, en kuvvetli bir ticaret vesilesi ve güzel ve şirin bir vasıtayı hayrattır. Bir hayırlar vasıtasıdır. Ve o gençlik vazife-i diniyesini, dini vazifesini bilip sui istimal etmeyenlere, kötüye kullanmayanlara kıymetdar, zevkli, kıymetli ve zevkli bir nimeti ilahiyedir. İlahi bir nimettir. Eğer istikamet, doğru yolda gitme, iffet, takva, iffet ve günahlardan sakınmak beraber olmazsa çok tehlikeleri var. Taşkınlıklarıyla saadet-i ebediyesini, ebedi mutluluğunu ve hayat-ı uhreviyesini ve ahiret hayatını zedeler. Belki hayatı dünyeviyesini de, dünya hayatını da berbat eder. Belki bir iki sene gençlik zevkine bedel, ihtiyarlıkta çok seneler gam ve keder çeker. Madem ekser insanlarda, çoğu insanlarda gençlik zararlı düşüyor, biz ihtiyarlar Allah'a şükretmeliyiz ki gençlik tehlikelerinden ve zararlarından kurtulduk. Her şey gibi elbette gençliğin dahi lezzetleri gidecek. Eğer ibadete ve hayra sarf edilmiş ise o gençliğin meyveleri onun yerinde baki kalıp, o gençliğin meyveleri onun yerinde ebedi kalıp, hayat-ı ebediyede, ebedi hayatta bir gençlik kazanmasına vesile olur. Sonra ekser nasın, çoğu insanların aşık ve mübtela olduğu dünyaya baktım. Nuru Kur'an ile, Kur'an'ın nuru ile gördüm ki birbiri içinde üç külli dünya var. Birbiri içinde bütüne ve herkese yönelik üç dünya var. Birisi Esma-i İlahiye'ye, ilahi isimlere bakar, onların aynesidir. Onların aynasıdır. İkinci yüzü ahirete bakar, onun mezrasıdır. Onun tarlasıdır. Üçüncü yüzü ehli dünyaya bakar. Dünyayı sevip ona bağlanan kimselere bakar. Ehli gafletin, gafletteki kimselerin mel'abegahıdır. Oyun yeridir. Hem herkesin bu dünyada koca bir dünyası var. Adeta insanlar adedince dünyalar birbiri içine girmiş. Fakat herkesin hususi, özel dünyasının direği kendi hayatıdır. Ne vakit cismi kırılsa, bedeni kırılsa, dünyası başına yıkılır, kıyameti kopar. Ehli gaflet, gafletteki kimseler kendi dünyasının böyle çabuk yıkılacak vaziyetini bilmediklerinden umumi dünya gibi, herkese ait olan dünya gibi daimi zannedip, devamlı zannedip perestiş eder. Tapma derecesinde sevip bağlanır. Başkalarının dünyası gibi çabuk yıkılır, bozulur. Benim de hususi, özel bir dünyam var. Bu hususi dünyam, bu kısacık ömrümle ne faydası var diye düşündüm. Nuru Kur'an ile, Kur'an'ın nuru ile gördüm ki hem benim hem herkes için şu dünya muvakkat bir ticaretgah, geçici bir ticaret yeri ve her gün dolar boşalır bir misafirhane ve gelen geçenlerin alışverişi için yol üstünde kurulmuş bir pazar ve nakkaş-ı ezeliğinin, ezeli nakkaş olan Allah'ın teceddüd eden, yenilenen, hikmetle yazar bozar bir defteri ve her bahar bir yaldızlı mektubu ve her bir yaz bir manzum kasidesi ve her bir yaz şiir tarzında yazılmış bir kasidesi ve o Sani Zülcelal'in, o celal sahibi sanatkarın cilveye esmasını tazelendiren, isimlerinin yansımasını tazelendiren, gösteren ayneleri, aynaları ve ahiretin fidanlık bir bahçesi ve ahiretin fidanlık bir bahçesi ve rahmet-i ilahiyenin, ilahi rahmetin bir çiçekdanlığı ve alemi bekada, ebedilik aleminde gösterilecek olan levhaları yetiştirmeye mahsus muvakkat bir tezgahı, geçici bir tezgahı mahiyetinde gördüm. Bu dünyayı bu surette yaratan Halık-ı Zülcelal'e, Celal sahibi yaratıcı olan Allah'a 100.000 şükrettim ve anladım ki dünyanın ahirete ve esma-i ilahiyeye, ahirete ve ilahi isimlere bakan güzel iç yüzlerine karşı nev-i insana, İnsanoğluna muhabbet verilmişken, sevgi verilmişken o muhabbeti, o sevgiyi sui istimal ederek, kötüye kullanarak fani, geçici, çirkin, zararlı, gafletli yüzüne karşı sarf ettiğinden hubbud dünya ra'su kulli hati'e, yani dünya sevgisi her hatanın başıdır. Hadisi şerifinin sırrına mazhar olmuşlar. İşte ey ihtiyar ve ihtiyareler, ey ihtiyar erkek ve kadınlar, ben Kur'an-ı Hakîm'in, hikmetli Kur'an'ın nuruyla ve ihtiyarlığımın ihtarıyla ve ihtiyarlığımın hatırlatmasıyla ve iman dahi gözümü açmasıyla bu hakikati gördüm ve çok risalelerde kat'i bürhanlarla, kesin delillerle ispat ettim. Kendime hakiki bir teselli ve kuvvetli bir rica ve kuvvetli bir ümit ve parlak bir ziya gördüm ve parlak bir ışık gördüm ve ihtiyarlığıma memnun oldum ve gençliğin gitmesinden mesrur oldum. Sevinç duydum. Siz de ağlamayınız ve şükrediniz. Madem iman var ve hakikat böyledir, ehli gaflet ağlasın, gafletteki kimseler ağlasın, ehli dalalet ağlasın, sapkınlık içindeki kimseler ağlasın. Yine burada kalalım. Sonraki videolarda inşallah başka konularla ilgili yerleri okuyacağız.